Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Tabakları size göstereyim. Bunlara bayılıyorum ben. Bunlardan da almak istiyorum. Hiç almadık. 1500 lira.
4 tanesi mi, 6 tanesi mi?
Bunlar dörtlü sanırım.
Bir bakayım, dur, kutunun üstüne yazar.
Altılı mı dörtlü mü?
6.
6 parça. %70 deyince takımları da 24 parça 10.000 TL'ymiş. %70 indirim oluyor. 3000'e geliyor bu takımlar. Bak şöyle size gösterelim.
Şöyle etiketini de göstereyim yandan.
Etiketini de göster.
Şöyle.
8500 lira. %70 inince artık onu siz hesaplayacaksınız. Bu daha uyguna geliyor.
Bu kaç parça? 24 parça yine.
24 parça.
Bak şöyle etiketini de göstereyim yandan. Bunların açık halleri de burada.
İşte bak bu senin beğendiğin model bu yeni işte bu.
Hı hı. Evet bak tabağı burada.
10.000 lira. Alsam ben şunu alırım. 3000'e geliyor bu. Güzel yani 24 parça 3000'e.
Bence de.
Şu güzel. Şöyle isterseniz sade takım. Bu da öyle. Aynı fiyatlar, aynı modeller değişik. Baksana ne güzeller.
Şu tencereler işte güzeldi de bunun da fiyatı yazmıyor.
Var. Bakarız şimdi.
Var mı?
Var var şurada. Var.
Yok, fiyat yazmıyor.
Yazmıyor mu? Ha. Niye yazmaz ki bunu?
Arkadaşlar 700 liraymış.
Ay şu çok güzel, şu minik. Dur onu ben söyleyeyim. 350 liraymış. Şuna bak. Ne tatlı değil mi? Şunun aynı zaten var.
Aynısı bunun kapaklı hali işte.
Şunu söyledik zaten. Şunlar ne kadardı şu tencere takımı?
Girişte var onlar.
Tamam onu söyleriz.
Bakarız.
Bak şurada. Bunlar 7 parça. Şu kapağı nerede bilmiyorum. Bak şöyle de var. Şu renkten de var. Bu rengi güzel bence.
Ha bak yemek takımlarını şuraya koymuşlar açıklarına.
Tamam. Şunlar değil mi?
Evet.
Ay bunlar çok güzel. Ben bunları ilk defa görüyorum. Şunlara bayıldım. Şunlar var ya. Farklı. Çok güzel. Şu çatal bıçak takımı ne kadar acaba, var mı fiyatı? Bakayım ben de. 18 parçaymış. Niye fiyat koymamışlar ya? Yok. Keşke olsaydı fiyatı söylerdik.
Fincan takımları gelmiş şöyle. Yeni modeller.
Şahane. Dur onların fiyatına bir bakalım. Ne kadar?
Bu da mı yok?
Allah Allah. Bunun da yok fiyatı.
Ha burada var 800.
Heh, 800 mü? Ama çok güzel. İkili değil mi bunlar?
İkili, dur şöyle bir çevireyim.
İki kişilik yani.
Deseni nerede bunun?
Deseni yok. O desensiz. Şunlar desenli.
Ha bir tanesi tamam şöyle göstereyim.
Var da şöyle deseni var. Onun gibi resimli değil.
Anladım. Bak şöyle şunu açmışlar.
Hı hı.
Bir de böyle üzerinde at resmi olan var.
Bir de şu var. At resmi olan.
Bunda da mı at var? Ha, bu da atlı. Bu böyle sade, resimsiz.
Evet.
Ama çok güzel bunlar. Şunlara bak, şunlardan almıştık biz. Hatırladın mı?
Evet.
Tekli kalmıştı şurada. Bugün
Bunlar 6 kişilik 1200.
bak ne kadar güzel bunlar. Bunlardan almıştık. Bugün bulamadık fincan. Sade bardak bulduk.
Evet, yok.
Neyse artık ne bulursak o kaderimize. Şu 700 liraymış şu. Şurada işte bu model. Bu rengi de kalmamış zannedersem. Şöyle renkleri var. Bunlar da mı aynı fiyat? Bakalım. Nerede bunun fiyatı?
Aynıdır ama onda yazmıyor.
Bunda yazmıyor ama aynı. Şöyle bak. Şu deminkinin farklı şeyi düşecek.
Hı hı. Şu kavanozlara bakalım.
Bunlar da yeni biliyor musun? Fiyat yok. Ha varmış. 199 lira. Bazı kutulara fiyat yazıyorlar. Bazılarına yazmıyorlar. Açığı yok mu? Ha, var şurada açığı. Gel.
Var var. Gel.
Gel açığına bakalım. Hiç uğraşmayalım açıkta. Gel.
Şurada.
Bak. Ne güzel şurada açığı. Açığını bulduk. Şu bardak da güzelmiş. Şey kadeh.
Burada.
Onun fiyatına bir bakalım.
Ay dikkatli ol, kutular üst üste.
600 700 lira. 699 lira. %70'ini düşüyor.
Bardakların açıklarını da koymuşlar.
Bak bu iyi olmuş. Şöyle size modellerini göstereyim. Sonra fiyatlarını da söyleriz. Bak bu model, hepsi bu model. Bu kutulardakiler. Şöyle hangisini beğenirseniz bak şöyle de var. Şu da güzelmiş. Bence şunlar güzel. Şu çok büyük.
Mesela şu ne kadarmış? Şu.
Bakalım ona.
Aa, yazmıyor.
İşte bazılarında yazmıyor. Dur çekil ben bakayım.
Yazmıyor.
Bazılarında yazmıyor da. Şuna bakalım dur. Şu yazanı söyleyeyim. Bu 600 lira mesela şu.
O nerede?
Şu.
O burada yok galiba. Göremedim.
Ben şuradan göstereyim onu. Oradan buraya koymamışlar.
Hı hı.
Şu model bak.
Güzelmiş.
Aşağı yukarı onlar da aynı fiyattır.
Evet evet, genelde aynı oluyor. 4 tane olarak satılıyor bir de bunlar.
Evet. Şöyle. Bu ne?
Bu da farklı bir model.
Bak şöyle.
Bu güzelmiş.
Bu güzel.
Bu çok güzel.
Bunun fiyatı neymiş bakalım. Bu 500 lira.
500.
Daha uygun deminkiden.
Evet, tek kişilik pikeler 349, çift kişilik pikeler 449'muş.
Bak şöyle. Çok da güzel. Tam böyle yazlık.
Tüm ürünlerde %70 indirim var.
Ölçü. 200'e 220'ymiş bunun ölçüleri yani. Çift kişilik bunlar bir de. Şöyle bak çeşitlerini göstereyim ben size. Burada çok çeşit var. Şöyle.
Etiketi tekrar gösterdim zaten. Bu pikelerin fiyatları bu şekilde.
Bak şöyle göstereyim ben çeşitlerini bak. Öyle güzel ki bak bunların bir de şurada kırmızısı da var. Bak şuna bak.
Aa, ne kadar güzel.
Çeşit çok güzel. Fiyatları da çok uygun bak. 350 tek kişilik, çift kişilikler de 449. Zaten az önce söylemiştik. Bu şekilde.
Şunlar da güzelmiş.
Evet. Bak şunlar yeni.
Tamam, onları da söyleyelim. Bunların fiyatına bir bakalım. Ne kadarmış? Bunda fiyat göremedim.
Yok.
Ama bunlar yeni olduğu için fiyat koymamışlar henüz.
Hı hı. Bak şunu da yeni. Bunda da önce görmemiştim.
Şunlar da çok güzel. Bunda bak fiyatı var. 1600 liraymış bu. Tabii bunda %70 indirim olacak.
Aynen 1600'ün %70'i düşecek.
Ay bu çok güzelmiş. Tam böyle sevdiğim renk. Harika.
Şunun rengine bak.
Aa, o da çok güzel. Bak şu var. Şöyle pembe var. Burada çeşit bol. Çok büyük bir Madame Coco. Onun için geldik buraya.
Değişik bir Madame Coco'ya geldik sizler için.
Değişik bir Madame Coco.
9 desenliler 150'ymiş.
Bak şöyle modeller böyle.
Yani bunlar 109 altılı.
Evet, uygun bence.
Şu desenli 150.
109. Bu desenler biraz daha pahalı. Bak modeller burada. Düzler. Şöyle şu güzelmiş bak şu.
Evet, onun modeli çok hoş.
Modeli baksana, ince belli, güzel. Bir de şurada var bak, şu da güzel. Şu model de güzel. Gördün mü? Şu var. Aynı ama onlar.
Aynı.
Bir de şu var.
Rengi farklı bunların da.
Bunlar var. Bir de şu var. Mavi. Bu şekilde.
%70 indirim ama düşmüş fiyatını yazmamışlar. Artık etiket üstünden hesaplayacaksınız.
Keşke yazsalar. 399 lira. Bunun üzerinden hesaplanacak %70 indirim.
Aynen.
140'a 140 santim.
140 santim yani şey yuvarlak.
Yuvarlak mı?
Hı hı.
Ha, bir tane aslında biz bunlardan alabiliriz. Yuvarlak lazım bize şeye.
Bu ne? 300. Hı hı.
300 lira. Bu da kaç şeyler ölçüleri?
Önünde yazıyor.
Şurada.
Evet.
140. Bu da 100.
%140.
%140 değil mi bu?
Hı hı.
Ha, farklı. Şöyle.
Ben bakayım o taraftan dur.
Sen bak sen. <clears throat> Daha.
Şöyle göstereyim. Bu da %140. Fiyatı yine 300 lira. Şu farklı desenleri göstereceğim. Bu da 140'a 200, 500 liraymış.
Size modellerini bak, renklerini. Şöyle. Bu da 399 lira. 140'a 140. Bak bu da güzelmiş. Şöyle güzel renkli olanları bulayım da. Şunu göstereyim bir de kırmızıyı. Bunun da şeyi yok. Şuna bakalım. Şöyle işte çeşit çeşit var. Yuvarlaklarda da hiç şey yok. Beğendiğim model yok. Şu güzel de. 140 santimmiş. Bunun fiyatında zaten 400 lira. Söyledik. Rengine bayıldım.
140'a 100, 140'a 200.
Büyük zaten. Bunun fiyatı da 500 lira. Bak şu çok güzel.
Çok güzel bir halı bulduk.
2500 lira bunun fiyatı. 120'ye 180. Çok güzel bunlar ya. Bir de %70 indirim olacak bunlarda. Boyutları ne kadar güzel. Bak. Şu büyüğü ne kadar ki? Şuna bakalım bir de. <clears throat>
7000.
7000 mi?
160'a 230.
O da çok güzel.
Göstereyim size şu halıları da. Bunlar da 3500 liraymış.
Bundan devam edelim. Bu 7000 TL'ymiş. Şöyle göstereyim. Yani burada karanlıktan pek görünmüyor ama. Bence pek görünmüyor yani burası.
Tamam o zaman.
Şu aksesuarlara bakalım. Bak mesela çok güzel bir şey var burada, çerçeve. Bunun fiyatı 18 lira 24 santimmiş. Döndür. Aa, yine fiyatı yok. Bu da çok güzelmiş.
Olan. O daha güzel küçüğü.
Koparmışlar fiyatını. Etiketi varmış ama yok.
Neyse şöyle bir göster.
Bak şöyle tepsiler var. Bunları da göstereyim ben. Değişiklik olsun. Hep aynı şeyi göstermeyelim yani.
Şu 1000 liraymış.
Yani 300'e falan geliyor. %70 indirim düşünce.
Şu saat de güzelmiş ha.
1000, dur döndür. 1500. Şöyle göstereyim size. Bak aa şurada bir şey var. Bu değişik. Bunun da fiyatı yok. Ama göstereyim, değişik.
Şunu söyle. 1000. 1000 TL.
Şöyle abajurlar var. Bak buraya koymuşlar zaten, şöyle göstereyim. Bunların fiyatı da 4750.
Küçükler var. 70'e 150. 1500 lira. Tabii bunlar %70 inecek. Şunlar var. Bunun fiyatı yok da onunkiyi buldum. Bunda var mı fiyat?
Yok. Bunda var 3500 kırmızı.
Şu. Bazılarında var, bazılarında yok.
Bunda da yok.
Evet, böyle güzel halılar var burada aslında.
Plastik ürünlere geldik. Mika daha doğrusu.
Mika bunlar 199 liraymış. Tabii ki %70 indirim olacak. Şu büyüğünde varsa fiyat 289 lira şu bir büyüğü.
%70 düşecek hepsi.
Aynen.
Bu etiket üstünden.
Tuzlukları söyle.
Bunlar da 90. 90'dan düşecek tabii. Şöyle farklı rengi de var.
Bu da güzel bir şey ama bunun fiyatı yok. Gene de göstereyim size. Fiyat yazmamışlar.
Şunlar da çok hoş.
Evet.
90.
Bunlar bayağı indirimde yani, güzel. Şunlar 389 cam.
Bunlar cam.
389 lira. Şu mikalar ne kadar ki? Bir bakayım. 229 lira. Şu 119 lira. Şunlar da güzel.
Evet, cam mı?
Cam cam. Bu tuzluk gibi bir şey herhalde.
Evet, tuzluk gibi, baharatlık yani.
Ama biraz büyük ama baharatlık. Bak şu.
Şunlar
Bunlar.
440. İkili.
Şunları söyledim mi?
Söylemiştim.
Tamam. Şöyle.
Bakalım. Aa bak ne güzel bir şey var burada. Masa örtüsü mü bu? Ne bu?
İşte bu. Masa örtüsü de yuvarlak mı? Ha, değil.
Değil.
Yuvarlak olsa alırdım onu.
140'a bir şey.
Yuvarlığa ihtiyacım var.
Bunlar da 200 liraymış.
Şunu söyledim zaten. Şunu söylemedik. Şuna bakalım. Limonluk galiba.
Yok mu fiyat yine?
Allah Allah. Onun fiyatı vardır.
Bunun fiyatı var mı? Kutusunda mıdır?
Kutu şurada. Dur. Ben kutuya bakayım. 24 santimmiş bu arada.
700 lira. Gördüm ben, şurada yazıyor.
700.
Tek kişilik 700, çift kişilik 850.
Bak bayağı uygun. Şöyle şöyle göstereyim ben size modellerini. Bu çift kişilik.
Çarşafları da içinde bu arada.
Tabii. Şöyle bak. Ne güzel rengi var. Şu çok güzel mesela. Şöyle.
Şu yeşili var. Bak. Gel gel. Şunlar var.
Aa, şu pembeye bak.
O, evet, o da benim dikkatimi çekti şimdi.
Ay düştü.
Onu gösterdim mi? Mavi de güzel.
Çok güzel.
Şahane. Bunlar da bayağı uygun yani fiyatları. Tek kişilik 349, çift kişilikler 399 lira. Bunlar da çok güzel. Baksana. 220'ye 240 bunun ölçüsü. Bak şu var. Şu var. Bak şunun rengi ne kadar güzel. Gördün mü? Tam böyle yazlık. Ne güzel ürünler var burada. Bak. Şunlar. Gel. Şurada bir de mavi var. Onu da gösterelim. Bak.
Çok güzelmiş.
Şu. Bak. Şöyle. Kareli var. O demin gösterdiğim düzdü.
Hı hı.
Şöyle çizgili var. Baksana. Her şey var burada. Şunun güzelliğine bak.
İkili pike takımları tek kişilik 700, çift kişilik 900'müş.
Bak şunun güzelliğine bak.
Bunlar tam böyle takım.
Şöyle.
Çarşafı, nevresimi bir de yastık kılıfı.
Tam takım.
Hı hı.
O bayağı uygun o zaman tam takımsa. Bak şöyle şu renkler de var. Gel onları da gösterelim.
Şöyle geçelim, gösterelim size.
Bak şu da güzelmiş. Renk olarak bak ne kadar güzel. Şunun güzelliğine bak.
Aa, çok güzel.
Cıvıl cıvıl.
Ama sadece pike. Bu karışmış.
Bu pike. Bu karışmış buraya.
<laughs>
Şu da güzel. Bu da mı pike?
Evet. Pike set yazması lazım. Mesela şu set.
Evet. Setler zaten belli. Kalın. Şunlar tek.
Pikeler dediğimiz gibi daha uygun.
300.
349, 450.
Heh. Mesela tekliler 350 lira. Az önce söylemiştik zaten.
Hı hı. Buraya geldik. Burada çok uygun fiyatlı ürünler var. Tekli olarak satılıyorlar.
Tabii bunlar mesela takımlardan kırılıyor. Bunlar tek kalıyor. Böyle satışa koyuyorlar. O yüzden uygun oluyor bunlar. 99 lira mesela şunun fiyatı.
Ama 99 değil, %70 düşecek.
Tabii tabii. Yani 20 liraya falan gelecek.
Hı hı.
Şu 139 lira. Ama çok güzel. Bunların ismine bir şey diyorlardı da şimdi aklıma gelmiyor.
Aynen, unuttum ben de.
Heh. Biz de almıştık yani buradan.
Bak bu da 139.
Tekli kalıyor yani bunlar. O yüzden uygun fiyata koyuyorlar. 99 lira şu vazo. Tabii inecek bu %70. Bak onlar da güzel.
Ama bunların fiyatı yazmıyor.
Şu 69 liraymış. Şu. Bak şu bardakları. Şunları söyleyelim. Şunlar güzel bak. 139 lira. Mesela bundan kaç tane kalmış? Var, şu arkada da var. 4 tane var. Takım bozulmuş oluyor yani kırılıyor, bir şey oluyor. Şu 139 lira.
Bu da 129.
Bayağı güzel şeyler var burada bak.
Çay bardakları da var. Onlara da bakacağım da önce şunlara bir bakalım.
Şunu söyledik mi?
Bu da 139.
Bu da 129 lira. Bak bu farklı.
Ben demin gösterdim onu.
Bunu gösterdin mi sen?
Şu işte.
Ha, aynıymış. Şunu gösterdim mi?
Yok.
Bu 119 liraymış. Güzel şeyler var. Tabaklar da var. Şunların fiyatına bir bakalım. 349 liraymış. %70 inecek tabii bunlar. Böyle olmayacak. Şöyle modellerini göstereyim.
Şunlar ne kadarmış? Şunlar güzel. 79 lira. Şu da 100 liraymış ama bunlar tabii %70 indirim olacak. Ayrıyetten bir de bunlarda bir indirim daha oluyor sanki, değil mi?
Evet.
Çünkü tek kaldıkları için.
Aynen.
Biz bayağı uygun almıştık zaten, sizlerle de paylaşmıştık geçen de. Bunlar da 79 liraymış adet fiyatı. Şöyle şu bardakları göster.
49.
Bayağı güzel şeyler var burada. Şeyi de yok, defosu da yok bunların bak.
Bu da 49. Aynı galiba hepsi.
Aynı aynı. Bak şunlar, şu güzelmiş.
Bu evet hepsi aynı 49.
100 lira bak şu. Şu da 90 liraymış şu bardakta.
Her şeyi gösterdik galiba burada.
Gösterdik, hepsini gösterdik.
Bu reyonda bu şekilde.
Şurada çay tabakları var. Bak bunları arasan bulamazsın. Ne güzel. Mesela bunlardan bozulmuş takım. 3 tane kalmış.
65.
Bu da 65. Yani inecek onlar. 65.
Bak porselen tabak da var.
Bunlar mı?
Şunlar işte.
He, aşağıda arkada.
Çay ama şey fincan tabağı. Ama etiket yok.
Anladım. Etiket yok. Bunlar porselen, evet. Bak şurada da var.
Onlar da var mı etiket?
Evet, 89 lira.
Var 90.
90 de. Hı.
449. Arkadaşlar tüm ürünlerde %70 indirim var.
449, evet.
Biraz da bu tabak reyonuna bakalım.
Burada çeşit çok. Onun için buraya geldik. Büyük yani burası bayağı. Bu Madame Coco.
Fiyat yok.
Fiyat buluruz. İlla vardır. Dur bir dakika. Bunda yoksa başkasında buluruz. Şuna bakarız.
Ya bunlar yeni geldiği için koymamışlar herhalde değil mi?
Yeni gelmiş yapar. Yok mu?
Ha, bunda var 349 yazıyor.
Tamam.
%70 düşecek ama.
Tamam. Şu ne kadar ki, şu güzelmiş. Bak birisi açmış koymuş buraya.
Demlik.
Bir saniye. 1100 lira. Ama baksana şuna.
Açığı yok mu ya?
Var.
Yok.
Ha, açığı var şurada.
Var mı? Var mı?
Gel gel ona bakalım.
Tamam.
Onlar ne uğraşıyoruz? Şurada bak açığı. Ne kadar da güzel.
Bu demlikler çok hoşuma gidiyor benim.
Benim de çok hoşuma gidiyor. Bir bunlardan almadık. Bir de bunlardan alalım da tam olsun.
Aynen. Şu baharatlığa bakacağım. Bu da 1500 demiş. Bak şurada açıkları.
Tamam.
Şu. İki tanesini koymuşlar ama üçlü aslında.
Tabaklara bir bakalım. Bak bunlar da çok güzel. 379 liraymış bu.
Bunlar ilk fiyatları. Kasada %70 düşecek. Onu tekrar belirtelim.
Tabii. Şuna da bir bakalım. Bu ne kadarmış? Bu da 379. Ha, fiyat aynı.
Hı hı.
Bir bakalım dedim de. Şunlara bakalım önümüzdeyken. 349 lira bunlar. Şunlar 299 lira. Şunu söyledim mi ben az önce?
Yok.
229 lira bunlar da. Şunlar güzel bak.
Evet onları ben de çok beğeniyorum.
Bunlardan da alamadık. İnşallah bunlardan da alırız.
Bir de bunların tenceresi falan oluyordu da.
Al, evet. 899 lira.
İnşallah almak nasip olur herkese, bize de, size de. Şu küçüğünü söyleyeyim, bir küçüğünü.
700.
700 lira. Tabi bunda inecek. 700'ün %70'i inecek.
Bak şu tabak yeni ha.
Hangisi?
Yeni desen şu.
Şu. Ne kadar güzel. Bayıldım vallahi buna.
Bu deseni ilk defa görüyorum Madame Coco'da. Valla etiketi de yok zaten.
Zaten etiket de yok belli.
Aynen.
Şunlar etiketli 300 liraymış bunlar.
Bu da öyle bir şeydir de.
Aşağı yukarı aynıdır.
Tabakları var.
Bunları söyleyeyim size 229 lira. Şu da yeni değil mi?
Evet yeni.
Aa, var fiyat 300 lira.
Ama bu yeni değil ya, yok.
Bu yeni değil. O senin bulduğun farklı.
Ben bunu daha önce görmüştüm. Farklı. Hı hı.
Bak şöyle modeller var. Fiyatlar aynı 300. 300'den %70 düşecek. Bu şekilde.
Şunlar ne?
Dur onlara bakalım. Bunlar mı?
Hı hı, o kase mesela.
Kaseler.
O bence yemek takımının kasesi, biliyor musun?
Bunlar evet.
Evet.
Bunlar yemek takımının. Mesela bunları da uyguna koyarlar.
Evet. Herhalde kırılmış.
Tekli olarak kırılmış. Kırılınca bunları satışa sunuyorlar.
Koy.
O zaman da bayağı uygun oluyor. Kasada da ayrıyetten bir indirim yapıyorlar. Bak bunlar da tekli, gördün mü?
Evet, bunları koyacaklar ama ne zaman bilmiyoruz tabii.
Bilmiyorum ne zamana koyarlar.
Denk gelmek önemli.
Onun bir günü var işte. O günü bulabilseydik alırdık. Geçen biz de almıştık yani bayağı tabaklar, bardaklar.
Hı hı.
Bunlar ne?
Onlara bak.
Şunlara bakalım. 229 liraymış bu kupalar.